Merhaba arkadaşlar. Sağ olun. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sözlerime başlamadan önce görev atandığım ilk günden son güne kadar hizmet ettiğim süre içerisinde bana en güzel şekilde yardım edip fedakarca mesai mefhum düşünmeden en güzel bir şekilde sadakatle çalışıp hizmet verdiğiniz için hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. 15 ay acısıyla tatlısıyla bir zaman geçirdik arkadaşlar. Devletin bekası için yapılan görev arkadaşlar sonsuz bir sadakat gerektirir. Bu sadakat sorgulanmaz. Büyük bir fedakarlık ve cefa gerektirir. Önemli olan burada devletin bekası, devletin adı. Hepinize önce Allah'a, sonra da amirlerinize emanet ediyorum. Buradan ayrılıyoruz Bingöl'den ama müdürünüz, abiniz, kardeşiniz, yakınınız. Bizi öyle görün. Bir şeye ihtiyacınız olur olmaz. Sırf hal hatır sormak için veya bir meramınızı dile getirmek için. İstediğiniz zaman beni arayabilirsiniz. Hepinizde numaram var. Hepinize selam, sevgi ve muhabbetle kucaklıyorum. Hepinizi önce Allah'a emanet ediyorum. Bundan sonraki çalışmalarda hepinize başarılar diliyorum. Rabbim ayağınıza taş değirmesin. Benden yana bütün hakkım, hukukum helal hoş olsun. Hepinize hayırlı görevler diliyorum arkadaşlar. Tekrar sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.